Sevgi, saygı ve hürmetlerimizi sunuyoruz. Bugün Ramazan ayımızın 25. günü ve bugünden sonra 5 gün kaldı mübarek bayrama. Evet sevgili kardeşlerim, bugün 4 Nisan 2024. Vay be, yıllar önce derdik. Ülkemizin 100. yılı gelir mi? 2023 olur mu? 2024'ün Nisan ayı da geldi. Geçiyor işte. Göz açıp kapayıncaya kadar ömür bitiyor. Her günü, her anı güzel yaşamak, hayırlı yaşamak gerekiyor sevgili kardeşlerim. Yani öldükten sonra yaptığın bu dünyada dünyevi ve uhrevi ne var? Ev yapmışsın, arabalar almışsın, havuz yaptırmışsın evinin bahçesine. Bunların hepsi dünyevi ve sana ait sadece. Ne gider ahirete? Ahirete seninle birlikte gidecek şudur: yaptığın ibadetlerin ve yaptığın iyiliklerin. Elinle ne vermişsin? Dedim ya, ev almışsın, araba almışsın, havuz yaptırmışsın. Bu yaptırdıkların, bu aldıklarından ne kadarını Allah rızası için Zekatını, sadakasını, fitresini verebilmişsin. Ya da bir gerçekten ihtiyacı olana ne kadar yardım edebilmişsin. Bence önemli olan bunlar. Çünkü ahirette bunların da karşılığı var. İnşallah bu dünyada zor hesap veren kullardan olmayız inşallah. Tebessümün bile sadaka olduğu bir dünyada yaşıyoruz. İnşallah ahiretimiz cennetimiz olur. Rabbim hepimize, hepinize rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Ramazan ayının rahmeti, mağfireti umuyorum bizlerin olmuştur. Çünkü ilk 10 gün rahmet, ikinci 10 gün mağfiret olarak biliyoruz. Ve son 10 günde, şu an içinde bulunduğumuz son 10 günde günahlardan kurtuluş. Rabbim İnşallah bizleri de nasiplendirir. İmandan, Kur'an'dan, Peygamber Efendimizin yolundan, Allah'ımızın yolundan bizleri ayırmaz inşallah. Çünkü Allahü Teala'nın başka yol yok sevgili kardeşlerim. Nereye saplanırsak saplanalım. İçkiye, kumara, ne kadar girersek girelim. Sonu yok çünkü sevgili kardeşlerim. Sonuçta öleceğiz. Allahü Teala hepimize bir ömür verdi. Verdiği bu ömrü sonuçlandıracağız. Ve hesap vereceğiz. İyi yaptıklarımızın ödülünü, yanlış yaptıklarımızın da cezasını çekeceğiz. Cezasını alacağız diyelim. Ödülünü alacağız, cezasını alacağız. Yani düşük bir cümle kurmayalım diyorum. O yüzden birbirimize dua edelim. Kulun kula duasını Allahü Teala kabul ediyor.
Ve bu dünyada da kul hakkı yememeye dikkat edelim sevgili kardeşlerim. Allahü Teala bütün günahları affeder. Büyük küçük tövbende samimiysen affeder. Ama kul hakkıyla gelme der. Kul hakkı sıkıntı çünkü. Helalleşmek lazım. Hacca gidiyoruz mesela, diyoruz hac ibadetini yerine getireyim, param var, pulum var. Hac ibadetini yerine getirmek için de sadece param pulun olması yetmiyor. Helalleşmen lazım. Evlatlarından, torunlarından, çocuklarından helalleşerek hacca gitmek gerekiyor. Kesinlikle borç harç alarak hacca gidilmez. Haccın, zekatın şartı zenginlik biliyorsunuz. Zekatta 81 gram altının ya da ederi varsa o şekilde zekat veriyorsun. Hacda da zengin olman gerekiyor. Kardeşim, Türkçe'ye çevirerek mesajlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Umuyorum veya tahmin ediyorum güzel şeyler yazmışsındır. Ama ben anlamıyorum. Çevirmem gerekiyor. Ona da vaktim yok. Görüşürüz Fatma Nur. Allah'a emanet. Evladımızı okula bıraktıktan sonra şimdi işimizin başına hayırlısıyla gideceğiz. Ama şimdi muhteşem deniz manzaramızı sizlere sunmaktan onur duyarım. Nasıl manzaramız? Dehşet değil mi? Çok güzel. Ben de çok beğeniyorum. Muhteşem deniz manzaramız. Yemyeşil ve masmavi ünyemiz. Yemyeşil fındık ağaçlarımız, ormanlarımız, çimenlerimiz yemyeşil ve karşımızda masmavi denizimiz. Hava daha sıcak olduğunda çok daha mavi gözüküyor denizimiz sevgili kardeşlerim. <clears throat> Dediğim gibi sevgili kardeşlerim, Ramazan ayımızı artık yavaş yavaş idrak etmiş olacağız. Son günden başka 5 gün daha oruç tutacağız inşallah. Ve çarşamba günü inşallah Allah verirse bayrama erişeceğiz inşallah sevgili kardeşlerim. Rabbim hepimizi Ramazan ayının feyzinden, rahmetinden, mağfiretinden, günahlara kurtuluşundan nasiplendirsin inşallah. Yollarımızı açık eylesin inşallah, bahtlarımızı açık eylesin inşallah. Her ne iş yapıyorsak hayıra Rabbim işlerimizi güçlerimizi rast getirsin inşallah. Ve üstün başarılar nasip eylesin inşallah. Ve hayata pozitif bakalım sevgili kardeşlerim. Güneşin muhteşem doğuşu bizi mutlu kılsın. Sabah namazını kılmamız, mutlu bir şekilde kılmamız, huzurlu bir şekilde kılmamız bizi mutlu kılsın. Hep pozitif olalım sevgili kardeşlerim. Negatif olarak hiçbir yere varamayız. O yüzden mümkün olduğunca hayata pozitif bakalım. Bu hayat bizim. Güzel yaşayalım. Sevdiklerimizle kaynaşarak, sevdiklerimizi daha çok severek, ailemize daha çok bağlı olarak, saygı, sevgi ve hoşgörü içerisinde yaşayarak çok mutlu olalım sevgili kardeşlerim.
Evet, güneş karşıdan doğduğu için, karşıda olduğu için görüntü kalitemiz de biraz azalıyor sevgili kardeşlerim. Hakkınızı helal edin bu yüzden. Bu dünyada işimiz gücümüz insanlık, insanlara zerre faydamız olsun. Tek derdimiz bu. İnşallah sizler, bizler, hepimiz bu dünyada insanlara, insanlığa zerre faydamız oluyordur inşallah. Daha önceki canlı yayınlarımda da belirttiğim gibi bir idealim var, hedefim var. Bu belki yakın zamanda gerçekleştirebileceğimiz bir şey. Köy köy, mahalle mahalle dolaşarak derken şöyle köyünüz, mahallenizde yaptığınız işleriniz, o mahalleye özgü, o köye özgü, size özgü özel bir iş yapıyorsanız, özel bir yemek, özel bir uğraşınız, sanatınız, şarkınız, sözünüz varsa YouTube kanalımızda bu şekilde bir yayın, bir canlı yayın ya da program, ikisi de olur, yaparak bunları YouTube kanalımızda paylaşmak istiyoruz sevgili kardeşlerim. Yurt içi, aslında genellikle yurt içi düşünüyoruz ama popülaritemiz daha fazla artarsa, yaptığımız yayınların kalitesi daha fazla artarsa bu yayınımızı yurt dışına da taşımak istiyoruz. Dileğimiz bu. Böyle niyetimiz var. Her şey sizin elinizde sevgili kardeşlerim. Dileğinizle, sizin isteğinizle, arzunuzla olacak inşallah. Bu konuda taleplerinizi bekliyorum. Bunu da hangi ildesiniz ve hangi ilçe, hangi mahalledesiniz ve yaptığınız özel uğraşınız nedir? Bunu benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum ve bu konuda yapmak istediğimiz programı da söylerseniz konuda inşallah bir şeyler yapabiliriz sevgili kardeşlerim.
İşe geldik. Şimdi biraz çalışacağız. Akşam 4 gibi çıkacağız inşallah. Ondan sonra da tekrar bir canlı yayın açarız. Sizler de isterseniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videolarımızı beğenmeyi, izlemeyi, abone olmayı, nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Esen kalın. Hoşça kalın.